Yani burada yedi tane damat adayı varken hani gelip elimden tutarak indirmesi hani beni beğendiğinin bir işareti. Hı hı. Hepimiz insanız sonuçta. Ee, demek istiyorum ki hani evdeyken de bana ilk, hatta senin suratına bakmadan söylüyorum. Bana dedi ki ben seni kırmızı odaya davet edecektim ama benim Daniela ile bir meselem vardı. Bunu konuşmak istediğim için ilk olarak e, kırmızı odaya Daniela'yı çağırdım dedi. Yalan mı?
Tamam, devam.
Anlat, anlat, anlat.
Devam.
Dinliyorum.
Yani bu demek, yani şunu demek oluyor. E, ben senden hoşlanıyordum. E, ama işte Daniela ile bir meselem olduğu için onu davet ettim. Eğer evde kalacak olsaydın seni davet edecektim demek bu. Bizim e, hatta senin Tankut'la birlikte tütsü yaktığınız günde biz tartıştık ve ben onun üzerine Eser'le anlaşamadığımız için Eser'i yazdım. Sonrasında biz oturduk, çay içtik. Orada da benim gerçekten doğru söylüyor. Annem fotoğraf istedi. Ben anneme e, kiminle birlikte olduğumu göstermek için Eser'le birlikte fotoğraf attım.
Tamam.
Sonra benim hayat hikayemden, ailemden, annemden, e, onun ailesinden, onun yaşantısından konuştuk. Bunun sonunda e, kendisi bana hiç bir şey demeden bir saniye dedi. Kalktı masadan, gitmiş para çekmiş. Gerçekten çok güzel bir şey yapmış. İnsanlık yapmış. Hak veriyorum tabii, bu kadar söylediğin için bu hiçbir anlamı kalmadı. Şu kadar bile diyorsun ya, değeri kalmadı, o ayrı mesele de. Çünkü bir genç kızın karşısında bu, bu kadar insanın önünde söylenmez. E, getirdi, dedi ki Melek bunu al. Biz dedi içeri gireceğiz. Sen dedi birinci olacaksın. Ben dedi seni kesinlikle Serhan'a bırakmayacağım. E, biz dedi beraber yürüyeceğiz ve sen dedi birinci olduğun zaman o parayı o şekilde bana ödeyeceksin dedi. Birinci olduğun zaman ödeyeceksin dedi. O para eline geçtiğin zaman ödeyeceksin. Ben sende olmadığını biliyorum dedi. Tamam dedim. Ee, ondan sonra bana hani içeriye seninle gireceğim, seninle devam edeceğim dediği halde içeri girer girmez ben Cansel'im de Cansel'im diye tutuştuğu için ben konuşuyorum.
Canım benim, ben içeri gireceğimi girmeyeceğini bilmiyordum.
Ee, İçeri girdikten sonra Cansel Cansel diye tutturduğu için ya dedim bu nasıl, ne persi, perhiz ne lahana turşusu.
Öyle bir şey yok yani.
Ben seninle devam edeceğim deyip direkt gidip Cansel'e aşığım diyorsun. Hani belki bana söylediğin yalan, belki ona söylediğin yalan. Ama sonuçta ortada bir yalan var. Çünkü bana da aynısını söylüyorsun, ona da aynısını söylüyorsun.
Sana ne söylemişim ya? Sana ne ümit, sen sanki ümit mi vermişim ya?
Ben konuşuyorum.
İki tane çay içmişiz orada.
Ondan sonra sinirlendim Murat abi. Ya dedim nasıl olabilir? Yani o zaman bende de bir fotoğraf var. Bu bizim görüştüğümüzün kanıtı. Ben de dedim o zaman bunu yayınlarım. Neden? Çünkü bana seninle devam edeceğim deyip içeri girip beni satıp Cansel'le devam ettiği için.
Vay be. Seni ne satacağım ya? Sen kimsin hayatımda ben seni satacağım?
Ondan sonra sen e, hani orada yani yayınladıkları bölümde sen ben de oradaydım, dostça çay içtiler evet deyip o da evet dostça çay içtik diye hani dostça diye ısrarla söyledikleri için ya, o kadar sinirlendim ki ya ben genç kızım, ben gelin adayım, sen benimle nasıl dostça çay içebilirsin?
Aa, aa, aa.
Buna o kadar çok sinirlendim ve açıklama yaptım.
Yok ya, özür dilerim.
Bu açıklamayı
Orada benim orada benim sana evlenme teklifi etmem lazımdı. Haklısın. İki, iki, e, bir buçuk saat çay içtik.
seninle muhatap olmuyorum.
E, keşke orada kına gecesini de yapsaydık. Oradan seni o A V M'den çıkarıp evlendirseydim keşke.
Ben e, daha sonrasında ben bu açıklamayı yapmadım.
Haklısın, ben çok yanlışım. Yes, you're right. You're absolutely right.
E, çünkü Eser'e karşı gerçekten o senin yaptığı iyiliğe karşı kendimi kötü hissettim. Ben bu açıklamayı başta yapmadım. Sonra ben e, İstanbul'dayken Ayça ile görüştüm.
Ayça'nın evine e, gittim. Kaldım hatta o gün. E, Ayça ile buluştuk, oturduk, muhabbet ettik, sohbet ettik. Ayça dedi ki Melek dedi, hani Eser dedi bana bu kadar hani arkamdan güldü, bana o kadar çok şey söyledi. Sen dedi niye yapmıyorsun? Seni dedi yeriyorlar programda. Seni dedi şu an unutturmaya çalışıyorlar. Sen dedi neden açıklama yapmıyorsun? Neden hani o gün orada Tankut'un olmadığını, onun dostça bir çay olmadığını, neden hani orada ne olduğunu neden anlatmıyorsun bir açıklama yaparak dedi. Ben de dedim doğru söylüyor. Meğer Ayça orada beni kullanmış sana karşı. Senden intikam almak için Ayça beni kullanmış.
Onu bil, bilmiyor muyum
Ayça
Sana, ya
sanıyorsun?
niye ondan intikam alsın?
Ben ben senin ona kandığına yanıyorum. Çünkü ben ben başka bir şey sandım seni.
Çok değil mi? Ha. Ha.
Ben dedim ki Melek böyle şey yapmaz dedim.
O çok tepki gösteriyordu.
yapmazdın zaten.
Ama kaldı ki, kaldı ki, kaldı ki bir çaydan, bir dostane çaydan, dost, can, ya Allah aşkına Cansel amına.
Dostane mi? Hala dostane diyorsun. Ben seninle konuşamıyorum.
Can, Melekçim, Melekçim bir çaydan
Eser, ben seninle konuşamıyorum.
Anlatsana o dönem.
aşk, sevgili bilmem ne olunmuyor.
Ee, Ayça ile oturduk konuştuk. Hatta Emre sana da bu konuyla alakalı söylemek istediklerim var. Sen benim kardeşimsin.
Eyvallah.
Ee, Ayça ile oturduk konuştuk. Ee, videoları çektim, yayınladım. Ee, Ayça orada bütün I M C'lere mesaj attı videoyu yayın diye. Ee, Ayça ile birlikte Ayça'nın verdiği destekle o videolar yayıldı. Bütün I M sayfalarında yayınlanarak yayıldı. Ee, daha sonra ya Ayça ban, yani e, Ayça'nın yaptığı şeyden ya o kadar aslında insanım ki herkes her yerde kanıyorum. Ayça'nın bana o an dediğine inandım. Sonu ne olur düşünmedim. O açıklamayı yaptım. Sonra kötü ben oldum.
Benim hayatımda şu anda Hazal var.
Biliyorum. Ben başka bir şeye geleceğim.
Heh, yani ben e, Ayça ile alakalı bir sıkıntım yok.
Biliyorum, onun bilincindeyim.
Heh.
Bilincindeyim onun. Ben başka bir şeye geleceğim.
Geçmiş.
Ee, yani Ayça'nın yani sana karşı yaptığı yanlışı biliyorum. Bilincindeyim. Ama şunu da söylemezsem olmaz çünkü birileri bilmese de anlamasa da anlatamasam da bende vicdan var. Ee, o gün ben Ayça'lardayken Ayça e, benim gözümün önünde görüntülü olarak sanırım o anda o arada siz e, Ayça'nın yeni eve gireceği dönemdi. E, yani seninle sana açıklama yaptığı ve seninle barışmaya çalıştığı dönem. E, gözümün önünde e, görüntülü olarak Halil'le konuştu, konuşuyorlardı. E, ve bana dedi ki hatta e, Melek ben bu adama nasıl aşık olmayayım dedi.
Halil'le alakalı.
Evet. Ee, ben bunu söylemek istiyorum çünkü Ayça bana gerçekten yanlış yaptı. O videoları, o açıklamaları yani yaptırıp beni sonra sattı.
Şimdi ben de yeri gelmişken kısaca bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Ondan sonra da bir daha ağzımı açmayacağım. Konuyla alakalı muhatap olan kişi Batu'dur. Ee, ben bu zamana kadar burada kötü adam ilan edildim.
Ona da söyleyeceğim bir şey.
Neden ikinci şansı vermiyorsun Emre denildi.
Ben senin sonuna kadar yanındayım.
Ee, neden ikinci şans verilmiyor, neden böyle oluyor, neden şöyle oluyor diye bütün Ayça fanları, I M fanları benim üstüme geldi.
Sonuna kadar haklıymışsın gerçekten.
Ama ben burada Ayça'nın kötü, daha fazla kötü bir duruma düşmemesi adına bunları söylemedim.
Evet.
Ama bana e, bizzat telefon açıp Halil e, aylarca Ayça ile görüştüğünü zaten anlattı.
Hı hı.
Ayça ile alakalı e, Ayça'nın onu da kullandığını, beni de kullandığını zaten anlattı.
Hı hı.
E, ben bunları bildiğim için ikinci bir şansı değil, Ben onun suratını bile görmek istemedim.
Anladım.
Anlatabiliyor muyum? O yüzden ha benim şu anda hayatımda başka bir gelin adayı var. Ben Hazal'la çok mutluyum.
Evet.
Seviyorum, seviliyorum.
Biliyorum.
Evliliğe doğru da yürüyorum.
Hı hı.
İyi ki de bitmiş. İyi ki de gerçekleri görmüşüm. Gerçekleri görmeyenler kör gözleriyle bakmaya devam etsinler. Elbet bir gün gerçekleri görürler.
Ee,
Benden bu kadar. Melek e, bir şeyleri açıklamaya hala devam ediyor. Ayça ile alakalı bir şeyler de bana açıklama gereğinde bulundu. Ama e, onun açıklamaları e, ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyorum. Sadece dinliyorum. Dinleyip sürekli şaşırmaya devam ediyorum. Bakalım daha ne kadar şaşıracağım.
Batuhan, sana da şöyle bir şey söylemek istiyorum eğer iznin varsa bu konuyla alakalı.
Geçmişten bahsediyor.
Bir şeyler söylemek istiyorum sana.
Yani çok açmanı istemiyorum geçmişi.
Yok açmayacağım, hayır. Geçmişi falan açmayacağım. Sadece ben e, Ayça'nın sana, yani sizin aranızda olan şey, yani sanırım şu an sevgilisiniz bilmiyorum ama ben gerçekten Ayça'nın sana aşkla baktığını düşünmüyorum. E, gerçekten seni sevdiğini düşünmüyorum. Ayça'nın tek bir aşkı var. Bak onun ben arkadaşıyım. Beni yanlış anlama. O da Halil.
Benim hayatıma çok kız girdi çıktı. Bana çok kız da aşık oldu. Bana aşkla nasıl bakıldığını ben biliyorum Melek. O da bana aşkla bakıyor. Bundan eminim. Hataları olmuş olabilir.
Beni yanlış anlama, ben kötü bir şey söylemiyorum.
Sıkıntıları diyor, yanlış anlamıyorum.
Çünkü seni tanımıyorum.
Sıkıntıları olmuş olabilir. Ben benden sonrasına bakıyorum. Hepimizin geçmişinde bazı şeyler vardır. Benden sonrası benim için önemli. Ben de eğer ki öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Ee, bildiğim bir şeyler de var. Eğer öyle bir şey olursa ona göre hareket ederim. Geçmişi kurcalamaya, e, bu tarz söylemlerde bulunmaya gerek yok. Rica ediyorum senden.
Geçmişi kurcalamadım. Ben sadece dedim ki onun sana aşkla baktığını düşünmüyorum. Ben onun arkadaşıyım.
Ben onu görüyorum. Sen ekrandan görmüyor olabilirsin.
Ben onun arkadaşıyım. Ekrana ihtiyacım yok. Ben onun yanındayım.
Şu an görüşüyor musun Ayça'yla?
Tabii ki görüşüyorum.
Hala görüşüyorsun.
Evet.
Hala görüştüğün bir arkadaşım ve bunları mı konuşuyorsun?
Evet.
Madem görüşüyorsun niye böyle bir şey söylüyorsun?
Sen beni anlamadın galiba.
Güzel kardeşim. Tamam Melek, bir şey söyleyeceğim sana.
Ben e, art niyet seziyorum burada.
Şimdi e, art, art niyetli mart niyetli bilmem ne onunla alakalı mevzularını söyledin ama e, Batuhan şu an mutlu Ayça'yla. İnşallah çok da mutlu olurlar. Tamam mı? Benim sadece benimle alakalı konuyu sen burada açtın. E, ben haftalardır susuyorum. Haftalardır sadece Allah yolunu bahtını açık etsin diyorum.
Biliyorum.
Kimseye de kötü bir şey söylemiyorum. Tamam mı? Bak yolunu bahtını açık etti. Sen geldin, sana burada bir şey de demedik kardeşim. İlişkine baktım, mutlu oldunuz, beraberliğe başladınız. İnşallah çok da mutlu devam edersiniz. Benim ama Ayça'yla Mayça'yla ne senle ne Ayça'yla ne de Halil'le kimseyle işim yok. Ben Hazal'ımla mutluyum kardeşim. İnşallah da evlenerek çıkacağım bu kadar ya.
Batuhan, ben senin koyduğun duvarı görüyorum. Muhtemelen aşık olmuş olabilirsin, çok seviyor da olabilirsin. Beni yanlış anlama, ben seni tanımıyorum. Sadece ben Ayça'nın arkadaşıyım. Sana da dışarıdan bir göz olarak bir cümle kurdum. Bu kadar sert tepki vermene bence gerek yoktu.
Hala Ayça'nın arkadaşıyım diyorsun ama o seni kullandı diyorsun.
Sert değil, ben normal konuşuyorum.
Buraya geliyorsun, arkasından şey yapıyorsun.
Ayça'nın arkadaşıyım. Ayça'yı seviyorum ama Ayça bir yanlış yapmış olabilir.
Böyle arkadaşlık, böyle sevgi olmaz.
Ona da söylüyorum.
Melekçim kusura bakma canım benim ya. Vallahi billahi.
Samimi gelmiyorsun bana.
Arkadaşlık böyle olur. Arkadaşlık yüze gülmekle olmaz.
Böyle arkadaş
Arkadaşlık
yetmiş milyona
olunmaz.
doğruyu
Ar- arkadaş
gelip böyle böyle mi
konuşmakla olur. Haberin
eğer öyle bir
görünüyor
olsun.
durum varsa arkadaş olmazsın.
arkadaşlar?
Bak bu adamın peşinde kaç ay koştu. Ne kadar ağladı.
Ya konuları kapatalım Melek. Bak ben geriliyorum.
E o zaman bana niye ters yapıyorsun?
Misafir gelmesin lütfen.
Bana, bana ters yapıyorsun.
Yok şimdi bunları böyle burada açma. Ben
Niye
Niye konuyu kapatıyorsun
geriliyorum.
açmayayım ya?
kardeşim? Ben burada haftalarca her fan buluşmasında insanların bana demediği laf kalmadı.
Lazım.
Aylarca burada ben kötü adam ilan edildim.
Olabilir kardeşim.
Farkında mısın sen?
Olabilir. Olabilir.
Farkında mısın?
Olmuş.
Canlı şahidiyim
Ben
Yapacak bir şey yok.
Batuhan.
Bitmiş gitmiş.
kolay şeyler yaşamadım. Bitmiş gitmiş de öyle şey, öyle bir dünya yok.
Kardeşim bitmiş gitmiş. Şu an bu yaşadıklarını siliyor mu bu?
Öyle bir dünya. Hala bana sen ondan nefret ediyorum bilmem ne diyor. Ben burada ağzımı açıp bir şey diyor muyum sen geldiğin günden beri? O zaman kapatacaksın karşındaki kadının çenesini. Oturduğu yerde oturacak, bir daha da ağzını açmayacak. Bu kadar.
Bak yanlış konuşuyorsun. Bu şekilde konuşma.
Abi bak bir isim var.
Yanlış abi. Bak yanlış. Bak yanlış
Lekelenmiş bir isim var.
Bak kardeşim, beni lekelediler burada.
yapıyorsunuz. Hayır. Yanlış yapıyorsunuz.
Anlatabiliyor muyum? Emre ikinci şansı vermedi. Emre sevmedi. Emre şöyle yapmadı. Emre böyle yapmadı. Emre niye ikinci şansı vermedi ya? Haftalarca beni kullanıp Ali ile dışarıda görüşmüş. Bu kadar basit ya. Kimse kusura bakmasın, ağzımı açtırmayın bana şimdi. Ben miyim ben ya?
Ve ben de bunun şahidiyim. O yüzden söyledim.
Konuşuldu, tamam, şimdi bitti.
Tamam bitti. Başka konuya geçti.
Aynen, sen önüne bak, yoluna bak.
O bana yaptığı hatalar.
Ya var ya Allah şu konuma hiçbirinizi düşürmesin.
Sen de yaşadıklarını söyle.
İnşallah şu konumu yaşamazsınız.
Amin, kimseyi düşünmesin.
Tamam mı? Ben başka da bir şey söylemiyorum.
Kanka
Canım
Allah benim konumuma da
şu an senin
sıkılıyor.
kimseyi düşürmesin kardeşim.
yaşadığın bu adamın yaşadığı hiç yani.
Evet.
Allah senin yaşadığınla benim yaşadığımın arasında dağlar kadar fark var. Konuşturma adamı şimdi kardeşim.
Kendine göre. Konuş Emre'cim konuş.
Konuşturma adamı şimdi.
Konuş kardeşim.
Konuşuyorum, o zaman geçmişi açma demeyeceksin.
Açmayacaksın.
Haftalarca suçlandım ben burada.
Eğer ben burada ilişki yaşıyorsam şu an bunları değişmeyeceksin.
Ya git ilişkini yaşa kardeşim. Git ilişkini yaşa.
Ben ilişkimi zaten yaşıyorum.
Değişmeyeceksin diye bir şey yok. Haftalarca saygı duydum. Ağzımı açıp bir şey söylemedim.
O zaman devamını getir.
Ama senin hayatındaki kadın hala benim arkamdan konuşuyor. Benim kuyumu kazmaya çalışıyor kırmızı odalarda.
Nerede arkandan konuşuyor?
Emre ile... Ne demek konuşmuyor ya? Ben izliyorum. Emre ile Hazal'ın artık sonu gelmeli. Artık onların maskesi düşmeli. Şöyle olmalı, böyle olmalı diye kırmızı odalarda konuşan Ayça Hanım. Senin hayatındaki kadın. Bana da dünyanın en büyük yanlışını yapan insanlardan bir tanesi. Benim bak buralarımda damarlar çıkıyor. Beni sinirlendirmeyin, ben nefes alacağım. Beni sinirlendirmeyin, ben ne çektiğimi biliyorum.
Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.